milletvekilleri sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. derdenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki bu seneki çalışmalarımız da memleket ve millet işlerinde yeni eğilikler ve ilanlamalar yapacağına Kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sütun içinde milli ve insanın ülkeye aşk ile koşan, kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyor. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle bütün yeni bir hayatın müjdesi olmuştur. Zat-ı Şahallâh'ını Türkiye'de buluştuğumuzdan dolayı çok nasible dağıtıyoruz efendim. Ben ne çok hoş buldum arzuyu birine kibarım bir muvaffak oldum. Çok evet. Çoktan beri teşhir zayıf Büyük ve, ve bizim samimiyetle. Çok mesudiz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz. Ben de şayet bilesiz ki bir şey yani sizin himayende kutsuzun önünde Erdoğan'ın e, geleceğim Türkiye'ye. Çok teşekkür ederim. Ziyaret edeceğim. teşekkür ederim. Tabii arkadaşlığımız çok eski zamanlardan evet. çok eski senelerden beri başlamış bulunuyor. Bunu şahsen birbirimizi tanımak suretiyle şüphesi çok kuvvetlenileceğiz efendim. Ee, Fiyat evet. ol, şayet olmuştu sadık.